Merhaba sevgili dinleyiciler. Ben Burak Aşkın. Kişisel Gelişim serimizin bu bölümünde yine değerli yazarımız Doğan Cüceloğlu'nun Savaşçı adlı kitabının kısa bir incelemesiyle karşınızdayım. Doğan Cüceloğlu'nun tüm kitaplarını birer başucu kitabı olarak edinmenizi yürekten dilerim. Keyifli dinlemeler. Savaşçı adı bize ilk duyduğumuzda olumlu şeyler çağrıştırmayabilir. Savaş kelimesi çoğu zaman bir hegemonya oluşturmak ya da karşı tarafı yok etmek gibi bir duyguyu uyandırır. Oysa kitapta bahsi geçen savaş ve savaşçı anladığımızdan tamamen farklı. Doğan Cüceloğlu kitaba İngiliz şair ve düşünür Cummings'in şu sözüyle başlamış. Seni diğerlerinden farksız yapmaya bütün gücüyle gece gündüz çalışan bir dünyada kendin olarak kalabilmek, dünyanın en zor savaşını vermek demektir. Bu savaş bir başladı mı artık hiç bitmez. İşte kitapta bahsi geçen savaşçı böyle bir savaşçı. Belki de tanıyabileceğiniz en barışçıl savaşçı. Kitapta Arif Bey, yaşamının anlamsızlaşmasından yakınan ve onu anlamlı bir hale getirmeye çalışan, eğitime gönül vermiş bir öğretmendir. Ailesinin itirazına rağmen öğretmenliği seçmiş, ancak ikinci yılından itibaren yanlış bir meslek seçtiğini düşünmeye başlamıştır. Öğretmenlik mesleğinin önemine inanmaktadır ama mutsuzdur. Bir öğretim üyesi olan, bilimsel araştırma ve kitaplar yayınlamış Doğan Bey'le tanışır ve bu sorununu paylaşmak ister. Arif Bey, uzun süre yaşamını sorgulamış ve ben kimim, ben neyim, neredeyim gibi soruları kendisine yöneltmiş, bu sorulara kendi potansiyelinin farkına varmadan cevap bulmaya çalışınca yaşamın anlamsızlığı düşüncesine kapılmış, sonrasında bu boşluğu doldurmak için arayış içine girmiştir. İşte kitap bu arayışla başlıyor. Herkesin bir başkasını değiştirmeye çabaladığı bir dönemde Arif Bey'in kendi değişimini araması Doğan Bey'i etkilemiştir. Buluşmak üzere randevulaşırlar. İlk buluşmalarında kişinin yaşamında anlam arayışı konusunu irdelerler. Doğan Bey, insanların ben öğretmenim, ben anneyim, ben erkeğim gibi çeşitli sosyal roller içerisinde kendilerini tanımlamaya çalıştıklarını ve bu nedenle de kendilerini bir hapishaneye kapattıklarını düşünmektedir. Arif Bey de aynı şekilde kendini hapsetmiştir. Ancak bu durumun farkında olarak bu hapishaneden kurtulmayı başaran savaşçılardan olma yolunda bir adım atmıştır. Arif Bey'in savaşında kendisine yardımcı olmak Doğan Bey için de anlamlı ve heyecan vericidir. Arif ve Doğan Beyler anlamlı ve coşkulu bir yaşam yaratabilmek amacıyla haftada bir defa buluşmaya başlarlar.
Anlam arayışında ilk adım can alıcı soruları sorabilmek ve o soruların yanıtını aramaktır. Ben kimim, ne yapıyorum gibi. Gerçekleri anlayıp kavramak ve bilgisizlikten kurtulmaya çalışmak, bireyin ancak kendisinin gerçekleştirmesi gereken bir şeydir. Hapishanenin kapısını açacak ve kendisini özgürlüğe kavuşturacak anahtar kişinin kendi elindedir. Bunu kavradıktan sonra geriye sadece niyet etmek kalır. Anlamlı ve coşkulu bir yaşam yaratmak için niyet etmek. Bir insanın niyeti, içinde bulunduğu ortamı nasıl algılayacağını, o ortamda bilincini nasıl organize edeceğini belirleyen en önemli etkendir. Savaşçı niyetinin sürekli farkındadır ve hiç kimseden övgü, destek, ilgi ve takdir beklemeden sırf kendi yaşamının anlamı için kendini buna adadığı zaman savaşçı olur. Başkası için değil, kendi gönlü ve niyetiyle kendi yaşamı için savaşçıdır. Burada sözü edilen niyet daha anlamlı ve coşkulu bir yaşama yönelik niyettir. Her bir insanın, her bir hayvanın, her bir bitkinin doğuştan getirdiği tek bir niyeti vardır. Kendini gerçekleştirmek. Doğada insanlar hariç tüm yaratıklar bedenleriyle, davranışlarıyla, sağlıklarıyla, gelişimleriyle, tüm yaşam süreçleriyle kendilerini gerçekleştirmek üzere yaşarlar. Ve insanoğlu dışında tüm yaratıklar kendilerini gerçekleştirmeyi doğal ortamları içinde kaldıkları sürece başarıyla tamamlarlar. İnsanlardansa bunu yapmayı başarabilen yalnızca savaşçılardır. Bir savaşçının sahip olması gereken en önemli özelliklerden biri kişisel bütünlüktür. Kişisel bütünlük, algıladığı gerçeklik içinde tutarlı bir biçimde düşünmek, söylemek ve yapmaktır. Aynı zamanda gerçeğe saygı ve algılanan gerçeğin tüm sorumluluğunu algılamayı gerektirir. Kişisel bütünlük içinde bildiğimizi bilerek, bilmediğimizin farkında olarak anlamlı bir hayatın yaratılabileceği düşünülür. En büyük kötülüklerin kaynağı gerçeğe saygısızlıktır. Gerçeğe saygılı olmayan bir toplumda insan rasyonel bir varlık olarak gelişemez. Dünyadaki birçok kültür korkuyu doğal bir güç kaynağı olarak görür. Bu kültürlerin üyeleri için korku yaşamın doğal bir parçasıdır. Hatta korkuya övgüler vardır. Dayak cennetten çıkmadır. Öğretmenin vurduğu yerde gül biter gibi. Savaşçının yaşamındaki gücün kaynağı korkudan gelmez. Savaşçı kendini bir geleceğe adamıştır. Bu gelecek savaşçı için anlamlıdır. Ve bu geleceğin kurulduğu temel değerlere kendini adamış olmak savaşçının güç kaynağını oluşturur. Diğer bir ifadeyle savaşçı gücünü kendini adadığı gelecekten alır.
Kişinin sevgi ve gelişimden güç alarak çevresindekilerin gelişmesi için olanaklar yaratmaya kendini adaması, onun hayatını anlamlı kılar. Bunun için de öncelikle kişiliği ve karakteriyle güçlü olması gerekmektedir. Bütün bu gücünün temellendiği bir başka konuysa sorumluluk alma bilincidir. Yazar bu noktada Antonius'un dünyadaki hiçbir çıkar verdiğiniz sözü tutmamaya veya kendinize olan saygınızı kaybetmeye değmez sözünü hatırlatmış. Biraz önce bahsettiğimiz anlamlı ve coşkulu bir yaşam yaratabilmek için elbette sadece niyet etmek yetmiyor. Bunun için ayrıca kendinizi güçlü hissetmeniz gerekiyor. Ben güçlü bir insanım, gücüm var diyen biri yaşamın direksiyonunu elinde tutar ve onu istediği yönde çevirmek ona kalmıştır. Dolayısıyla savaşçı, gerçekleri yaşama ve hayatına anlamlı bir yön verme niyetine kendini adıyor. Zihninde gerçek potansiyelinin ulaşabileceği bir dünya yaratıyor ve onun adım adım gerçek olabileceğine inanıyor. Bu ona büyük bir güç veriyor. Tabii bu güçle birlikte sorumlu olmayı da kabullenmek gerekiyor. Sorumluluk almış insan hesap verir. Kendi bilincinin, kendi gücünün, kendi eyleminin sınırları içinde olaya sahip çıkar. Kişinin yetiştiği ortamda kendine seçim yapma ve yaptığı seçimin sonuçlarından sorumlu olma fırsatı verilmemişse sorumluluk duygusu gelişemez. İlk başlarda alışılmadık ve zorlayıcı gelse de sorumluluk alındığında saklı oldukları yerlerden ortaya çıkan gerçek insanlar, gerçek ilişkiler, gerçek güzellikler ya da gerçek zorluklar kişiyi daha önce yaşadığı yapay dünyadan kurtaracak ve onu özgürleştirecektir. Aynı zamanda savaşçı şunun farkındadır. Hayır demesini bilmeyen kişinin evetinin de anlamı yoktur. Kendi yaşamlarının liderliğine soyunmuş kişiler, hayır ve evet kelimelerinin eksiksiz birer cümle olduğunu bilirler. Hayır ve evetleriyle savaşçı hem kendisinin hem de ilişki içinde olduğu insanların sınırlarına saygı gösterir. Sıradan insanları savaşçı olmaya götüren en önemli adımlardan birisi de ölüm bilincidir. Kişi aldığı kararlardan pişmanlık duymamak için karar verme ortamına yüksek bir bilinç düzeyiyle gelmelidir. Ölüm düşüncesi insanoğlunun ruhuna çeki düzen veren belki de yegane şeydir. Yani sıradan insan hayatının sanki hiçbir zaman sonunun gelmeyeceğini varsayarken, savaşçı ölümün her an ve her yerden gelebileceğini kabullenerek günlük yaşamını anlamlandırır. Artık kararlarını bilinçli bir şekilde verip, o kararlardan pişmanlık duymadan tüm gücüyle eyleme geçmeyi hedefler. Şu anı yaşayamazsa hatıralarının silik kalacağını ve yaşamın fakir olacağını düşünür.
Peki savaşçı bütün bunları yaparken sıradan insan ne yapabilir? Bu kaybolmuşlukla savaşçı olabilir mi? Elbette olabilir. Değişerek. Daha doğrusu değişmeyi gerçekten isteyerek. Değişim yaşamın özünde vardır. Zaman içinde yer alan her şey değişir. Var olmak demek değişmek demektir. Hayatını anlamlı bulan veya bulmayan da kişinin kendisidir. Anlamsız bulduğu anda arayışa geçen de. Dolayısıyla savaşçı kendi değişiminin peşindedir. Başkalarını değiştirmeye çalışmaz. Peki yaşlandıkça ağırlaşan, her geçen gün yükü biraz daha artan, sorumlulukları çoğalan, olumsuzluklara katlanan bu yaşam içinde sıradan insan nasıl savaşçıya dönüşebilir? Tabii ki yaşamın her alanındaki yarım kalmış işlerini bitirerek. Ancak bu yarım kalmış işler dediğimiz yüklerden kurtulduğunda savaşçı gerçek özgürlüğüne kavuşur. Örneğin bir insana beslenen hınç, kin, öfke ve diğer olumsuz yargılamaların ifade edilmeyip biriktirilmesi bir bitmemiş iştir. Ve söz konusu kişiyi sürekli olumsuz duygular içinde tutar. Bitmemiş işler bizim anı algılamamıza ve yaşamamıza sürekli engel teşkil eder. Oysa bir savaşçının bitmemiş işleri yoktur. Savaşçı ölüm bilinci içinde anın değerini anlamış, sürekli anı yaşayabilen biridir. O, her şeyi kişisel bütünlük, sorumluluk ve bilincin saflığı içinde tamamlayarak yaşar. Ortama getirdiği bilinçten kendini sorumlu tuttuğu için ortamda ne gibi dengesizlikler olduğunun da farkındadır. Siz de bir savaşçı olmak istiyorsanız düşünün, inceleyin, acele etmeyin, her şeyi hesaba katın. Bir seçim yapın. Verdiğiniz kararlardan asla pişman olmayın. Sabırlı olun ve neyi niçin beklediğinizi bilin. Ölümün bilincinde ama aynı zamanda onu umursamaz bir tavır içinde olun. Hiçbir şeyin müptelası olmayın. Her şeye saygıyla yaklaşın. Gönlünüzün sesini dinleyin. Dünyayı olduğu gibi görün. İçinde bulunduğunuz duygusal durumu kendiniz belirleyin. Dinleyin. Her zaman, herkesi dinleyin. Asla ben demeyin. Alçak gönüllü olup çevrenizle biz bilinci içinde ilişkiler kurun. Her şeyi öğrenilecek bir fırsat olarak görün. Gözlemleyin, algılayın, yorumlayın. Sağlığınıza dikkat edin. Yaşamınıza katkıda bulunan her şeye ve herkese teşekkür duygusu besleyin. Eğer bu özellikleri ruhunuzda mümkün olduğunca barındırabilmeyi başarırsanız, anlamlı ve coşkulu bir yaşam için savaşacak gücü kendinizde bulabilecek ve gerçekten bir savaşçı olabileceksiniz.
Değerli dinleyiciler, sizlere bu önemli kitabı edinmenizi ve benim yaptığım gibi notlar alarak okumanızı tavsiye ederim. Kitapla ilgili anlattıklarım hakkındaki düşüncelerinizi ve fikirlerinizi yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni kişisel gelişim kitaplarında buluşmak üzere. Hoşça kalın.